Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne videosu çekiyoruz? Söyleyin bakalım, tahmin edin.
Merhabalar Alya Şeker, merhabalar arkadaşlar.
Ne çekiyoruz söyleyin.
Alya Şeker, bugün ne videosu çekmek istiyorsun acaba?
Pijamaskeliler.
Ama senin önünde hiçbir şey yok.
Tabii ki de buraya saklarım.
Alya Şeker saklamış.
Şimdi daha yakından görmeniz için açacağım.
Çok heyecanlı arkadaşlar. Evet, önce bir kutusunu görelim Alya'cığım.
Tamam.
Bir önünü çevirebilir misin?
Bak ben size anlatayım.
Evet.
Ee, bu ay kızı yani kötü. Bu, bu, bu baykuş kız iyi. Bu kedi çocuk iyi. Bu da iyi. Burada da karargah var.
Bir önünü de çevirebilir misin? Karakterleri bir görelim.
Çevirebilirim. Bu.
Alya Şeker, ne kadar çok var bunlardan. Bunların hepsi pijamaskeliler mi?
Evet.
Alya Şeker çok heyecanlı arkadaşlar bu kutuyu açmak için.
Bunlar da Türklerin icadı. Hadi açalım açalım. Merak etme.
Çok heyecanlı bu kutuyu açabilmek için.
Daha yakın, daha yakın, daha yakından görmeniz için.
Çok zor bekledim kutuyu açabilmek için, değil mi?
Da,
Önce arkadaşlarımıza gösterelim dedik.
da, evet. İlk önce daha yakından görmeniz için açalım.
Hadi açalım bakalım kutusunu.
Oy. Geliyor.
Heyecanını siz de görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Alya Şeker pijamaskelileri çok seviyor sizin gibi.
İlk iyilerden başlayalım.
İyilerden mi?
Şunu şöyle koyalım.
Kötüler de mi var bunda?
Evet. Bu iyi kertenkele.
Kötü karakterler de varmış arkadaşlar. Bu ne Alya'cığım? Önce bir gösterir misin? O yeşil canavar mı bu? Ne bu?
Kertenkele. Kedi çocuk bu da.
Kertenkele. Rengi ne renk?
Yeşil green, bu da mavi blue.
Peki bunun adı ne? Bu pijamaskelilerin adı ne?
Onlar karakterler, onlar iyiler.
Karakterler. Catboy arkadaşlar. Blue.
Kurt.
Bu da kertenkele.
Red.
Green.
Red.
Bu baykuş kız. Red. Evet, doğru bildin.
Bunun bir tane daha İngilizcesi var ama onu bilmiyorum.
Onut baykuş kız değil mi?
Onu baykuş kız, evet.
Evet, hadi diğerlerine geçelim. Kötü karakterler kaldı sanırım.
Gecenin gecesi kötü.
Bir bakalım ona da. Bu da gece ninjasıymış arkadaşlar. Ne kadar da kötü bakıyor.
O, o da şey, o da şey, o da blue.
O da blue, evet.
Bu da ay kızı.
Bu kim?
Ay kızı.
Bir bakabilir miyiz? Bize doğru çevirebilir misin?
Bu da, bu da black.
Ne kadar kötü bakıyor. Evet, bilek.
Gözleri mor mor.
Gözlerinde sanki maske var Alya'cığım.
Hayır, o hırsız maske.
Hırsız maskesi mi? Kötü olduğu için hırsız maskesi varmış.
Bu hangi karakter Alya Şeker?
Bu da Romeo.
Romeo, bize doğru çevirebilir misin?
Gözlükleri var.
Gözlükleri de varmış. Bu karakter peki iyi karakter mi, kötü karakter mi?
Kötü. Şunları.
Peki iyi karakterlerle kötü karakterleri bir araya koyabilir misin?
Tabii ki de. Şunu kaldıralım. Daha büyük yer açılsın.
Tamam. İstersen ayakta durabiliyorlarsa ayakta durmalarını sağlayabilir misin Alya Şeker?
E, ayakta durabiliyorlar.
Tamam. Ama bize doğru baksınlar, olur mu karakterler?
Olur.
Arkadaşlarımız da görsünler. Bu bir kertenkele. Bu bir baykuş kız.
Hayır, bu bir değil, bu iki.
İki, evet.
Bu otursun.
Baykuş kızın oturmasını sağladı Alya Şeker.
Bunlar oturmuyor.
Bu kimdi? Bu hangi karakter?
Ay kızlar.
Ay kızı.
Oy.
Yine bir kötülük yaptı, kertenkeleyi düşürdü Romeo.
Hayır, ben düşürdüm. Kötülük daha başlamadı. Daha video baş, daha video başlamadı ki.
Başlamadı mı henüz? Evet, henüz daha yeni kutusunu açtık. Daha oyun oynayacağız bu karakterlerle.
Catboy'du.
Catboy'u ayakta durmasını sağlayabilirsin istersen.
Oy! Yine devirdik şunu.
Biraz aralıklı koy istersen Alya'cığım. Birbirlerine değince düş- düşüyorlar.
Durmuyorlar ki. Şunlar koca kafalı olduğu için durmuyorlar.
Evet, biraz büyük yapmışlar onların saçlarını.
Hoppala.
El ele tutuştular sanki kertenkele ve Romeo. <laughs> Sanırım iyilik kazanacak Alya Şeker.
Şimdi.
Ve son karakterimiz Gece Ninjası kaldı.
<laughs>
Tekrar düştü.
Koca kafalılar size. Yerinizde durmayınız. Bütün karakterleri dizdik arkadaşlar. Şimdi, şimdi de
Evet Alya Şeker, burada iyiler ve burada kötü karakterler var.
o düşüyorlar.
Evet, artık oyunumuza geçebiliriz değil mi?
Geçelim artık ya.
Aa, kutumuzda bir şeyler daha kalmış.
Evet. Bakın sürpriz.
Neler var? Sürpriz. Burada icatlar var sanırım, değil mi?
Şu neyindi?
Bunu da. Bu da şunun da.
Kutumuzun içerisinden üç tane de icat çıktı arkadaşlar.
Evet, bunlar iyi olduğu için onlar hiç icat çıkmadı.
Tamam, oyunumuza geçebiliriz o zaman.
Hadi oyunumuza geçelim.
Benim çok uykum geldi arkadaşlar.
Benim de.
Sizin de uykunuz geldi mi?
Evet.
Hadi şuraya kıvrılalım o zamansa.
Şuraya kıvrılayım ben.
Ben de buraya kıvrıldım.
Kertenkele sen de benim yanıma gel.
Benim de uykum geldi. Ben de yatmak istiyorum. Çok yoruldum. Ben de şöyle kıvrılayım.
O zaman gel.
İnşallah Romeo Ay Kızı ve Gece Ninjası kötülük yapmazlar. Biraz dinlenmemiz gerek.
İnşallah. Evet.
Dinlenmezsek onlarla baş edemeyiz. Birazcık uyuyalım.
Evet. Birazcık uyuyun siz. Haha, pijamaskeliler tam zamanı.
İcat yapma zamanı geldi. Pijamaskeliler de uyuyor. Hadi biraz karışım yapalım.
Of.
Yeni icatlarla dünyayı ele geçirme zamanı.
Evet. Çıkardık. Açalım şimdi. Çok yumuşak hamurumuz. Biraz daha alalım. Tamam. Artık kapatabiliriz. Ya da hepsini alalım ya. Bir şey olmaz. Romeo ay kızı. Yine ne peşindesiniz bakalım. Bana söyleyin.
Ben biraz icat yapıyorum.
Tamam.
Pijamaskeliler için.
Tamam o zaman.
Hazır uyuyorlar, tam zamanı şu anda. Robotumla yeni icatlar peşindeyim.
O senin robotun mu?
Ay kızı, sen neler yapıyorsun bakalım?
Pijamaskelilerin, pijamaskelilerin yapılması için onlara icat geliştiriyorum. Şimdi açayım şöyle.
Ay kızı, bu ne güzel bir fikir. Ben de robotlarımla sana yardım edebilirim istersen.
Yardım et, zaten hamur çok sıcak, sıcak ama çok sert.
Çok mu sert? Benim makinalarımla onları gayet yumuşatabiliriz.
Oh. Düştüm.
Sana yardım etmeye geliyorum o zaman.
Roma'ya düştüm ben yahu.
Ay kızı, dikkat et. Düşersen sen yapışabilirsin onun içerisine.
Yapışmadım ona, yapışmadım.
Pijama maskeleri yapıştıracağız. Sen sakın yapışma onun üstüne.
Oh. Çok sert. Neyse ayaklarımla yapayım. Neyse ben de yapışabilirim, böyle yapayım.
Yapışırsan çıkamazsın ay kızı, dikkat et. Çok dikkatli olmalısın. Pijamaskeliler için yaptığımız icadı kendin için hazırlamış olmayasın yoksa.
Oh elim. Elim sıkıştı.
İyice yoğurmalısın onu. Yoğurursan yumuşar.
Oh, yumuşadı.
Şu robotuma bakayım. Bu robotumla pijamaskelileri izleyebileceğim artık. Yeni muhteşem icadım bu robot oldu. Kocaman bir gözü var. Pijamaskelilerin nereye gittiğini öğrenebilirim bu sayede.
Bakabilir miyim? Evet. Çok büyük.
Gel ay kızı gel, yeni icadımı sen de gör. Gece ninjası sen de gel.
Değil.
Bak bu benim yeni icadım.
Oo, çok güzelmiş. Robotun çok güzelmiş Romeo. Güle güle kullan. Bakayım.
Birlikte kullanacağız. Ay kızı, gece ninjası sen de gördün mü?
Çok güzelmiş. Gördüm, ben de şöyle yapayım.
Artık pijamaskelileri daha yakından izleyebileceğiz bu robot sayesinde.
Hazır. Yoğurdum.
Kolu böyle çektiğim zaman bu icat çalışıyor. Bu makine çalışıyor. Her şeylerini görebileceğim artık.
Romeo. Daha yoğurayım mı?
Biraz daha yoğur ay kızı, iyice yumuşasın. Yapıştıklarında hiç çıkamasınlar.
Bütün işleri de bana veriyorsun zaten.
Gece ninjası. Gece ninjası, sen de ay kızına yardım etmelisin.
Ne oldu?
Daha ayakta duramıyorsun gece ninjası.
Olur. Duruyorum bir kere.
Birlikte pijamaskelileri yok etmemiz lazım.
Hadi yapışalım.
Dünyayı ele geçirmemiz lazım.
Oh, hadi ay kızlar.
Şu robotum da çalışmadı bir türlü. Tekrar kolunu çekeyim. Hı.
Çünkü pijamaskeliler hala hala uyuyor.
Kocaman gözü çalıştı ama kolu çalışmadı.
Çünkü pijamaskeliler uyuyorlar.
Siz ne yapıyorsunuz orada, aranızda ne konuşuyorsunuz?
Bir şey konuşmuyoruz, sana diyor.
Ne diyorsunuz bana? Ne konuşuyorsunuz? Yapışıp kalacaksınız orada. Pijamaskelileri yapıştıracağım.
Oo, ben yapıştım. Hop.
Gece ninjası demiştim sana.
Çıktım.
Dikkat etmelisin.
Elim.
İcat hazır mı artık? Ay kızı, gece ninjası. İcat hazır mı? Pijamaskeliler artık uyanmak üzere.
Hazır.
Aferin size. Ben de şu yeni icadım olan pijamaskelileri gözetleyecek robotumu göndereyim de pijamaskelilerin uyanıp uyanmadığını bir görelim. Uyanmak üzerelerse hemen onların yapışacağı hamuru onların geçebileceği yere koymalıyız. Başka türlü yapışmazlar.
Evet.
Şu robotumu göndereyim hemen.
Hadi gece ninjası.
Gözünü çalıştırdım. Hadi robotum. Yeni icatım, hadi git. Ve pijamaskelerin uyanıp uyanmadığını bize göster. Hadi bakalım. Pijamaskelere doğru yola çık. Pijamaskelileri izledim Romeo. Pijamaskeliler şu an uyuyorlar. Bak görebilirsin bu kadar yakından. Onları gördüm. Ve sana gösterdim. Birazdan uyanacaklar.
Hadi, hadi gece ninjası. Gece ninjası şunu çekelim de yola koyalım.
Sana yardım edin.
Ay kızı ve gece ninjası. Onları hemen pijamaskelilerin geçeceği yere koymalısınız. Tam yolların üzerine koymalısınız.
Koydum ben. Koydum. Kedi çocuk da hep kediyle anne.
Tamam, artık uyanmalarını bekleyebiliriz.
Tamam.
İyice yapıştırdık. Tam pijamaskelilerin geçeceği yere koyduk.
Hadi gidelim buradan, kaçalım ay kızı, tut elimi.
Bekleyin, beni de bekleyin, beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Sen de gel.
Yapışacağım buraya. Hadi kaçalım. Ve kenarda bekleyelim.
Ben de şöyle geleyim. Onları izleyelim.
Romeo, uyanıyorlar Romeo.
Aa, yapıştım buraya. Yardım edin. Süper hızlı kedi atlayışımla çıkacağım. Süper hızlı kedi atlayışı.
Ne oluyor Catboy, ne oluyor?
Yapıştım.
Anlayamadım, ne oluyor? Nereye yapıştı, ne oldu?
Gece ninjasının yapışkına.
Daha yeni uyandık.
Bye.
Ay bu ne, bu ne? Ben, ben de yapıştım ya. Bu ne?
Baykuş kıza haber ver.
Yine mi tuzak kurmuşlar bize?
Hadi, hadi söyleyelim. Baykuş kız gel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Biraz uyutmadınız.
Sakın basma, sakın basma, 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 basma.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Sizi hemen kurtarmam gerek.
Basma. Hayır, o da basacak.
Catboy elimi tut, uçuyorum.
O da bas, o da
Ne oluyor ya? Yeni uyandım.
yapıştı.
Ne oluyor?
Yardım et bize baykuş kız.
Tamam Catboy. Tamam Catboy, hemen kurtaracağım. Uçarak geliyorum, pelerinimi açtım. Catboy çabuk elimi tut. Çabuk elimi tut, seni kurtaracağım. Tut tut tut, hadi hadi. Oldu. Kertenkele sıra sende. Hadi tutun sen de bana. Of. Yine mi Romeo? Yine mi Romeo ve icatları? İnanmıyorum. Bu sefer sizi kurtardım. Biraz dinlenin ve kendinize gelin.
Tamam baykuş.
Bu da ne burada? Bu ne biçim bir makine burada?
O şey, o, o, o Romanya'nın robotu, onu itme.
Çabuk git buradan. Çabuk git. Hemen onu yok etmemiz lazım. Onun sayesinde bizi gözetliyor. Atın onu hemen.
Attık.
Tamam, biraz dinlenme zamanı.
Ben de şöyle kırılayım bari.
Of, çok yoruldum. Artık dinlenme zamanı.
Ne kurtuldular şu pice zavallılar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Mua.